Bu videomuzda geçtiğimiz hafta yayımlanmaya başlayan Pakistan dizisi Mehtap Gözlüm'ün kaç bölüm süreceğini, ne zaman final yapacağını araştıracağız. Mehtap Gözlüm yedi Nisan yani geçtiğimiz hafta pazartesi günü yayın hayatına başladı. Hafta içi her gün öğlen saat on iki kırkta yayınlanan dizi kısa zamanda beğeni topladı ve insanlar şimdiden ne zaman final yapacağını ve kaç bölüm süreceğini araştırmaya başladı. Başrollerinde Hira Mani, Muneeb Butt ve Nur Hassan Rizvi gibi oyuncuların yer aldığı dizi Pakistan'da yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanmaya başladı ve üç ay sonra on yedi Mart iki bin yirmi ikide final yaparak ekranlara veda etti. Güzel dizi ülkesinde otuz iki bölüm sürdü. Her bölümü ortalama otuz sekiz ila kırk beş dakika arasında yer aldı. Bizde ise Pakistan dizileri genellikle iki bölüm birleştirilerek yayımlanıyor. Bu hesaba göre on beş on altı bölümde dizi final yapacak gibi duruyor. Bu da bize yirmi beş Nisan Cuma gününün olası bir final tarihi olduğunu işaret ediyor. Elbette bu hesap her an değişkenlik gösterebilir. Eğer Kanal yedi diziyi hafta sonu da yayımlarsa daha erken bir final olabilir.